Biz bugün Erişilebilir Her Şey ailemizle birlikteyiz. Burada e, hayatı boyunca kendini bir müzik alanında, bir konser alanında e, görememiş olan, oraya ulaşamamış olan, e, engellenmiş olan bütün dünya güzeli katılımcılarımızın engellenmeden var olabileceği ve müziği deneyim edebileceği bir alandayız. Bunu çok seviyoruz. Geçen yıl yaptık beraber bir tane böyle güzel konser. Yine aynı yerde böyle güzel bir konser yapacağız. İstiyoruz ki böyle yerler çoğalsın.
Süper.
İstiyoruz ki sanatçıların bütün dinleyicilerine olan sevgilerine dair gönülleri açılsın ve onlar da böyle erişilebilir konser alanlarında bol bol konserler yapsınlar ve böyle güzel insanları, böyle güzel harika insanları desteklesinler ve görünür olalım. Çünkü görünen şey bilinir, bilinen şey anlaşılır, anlaşılan şey sevilir abi.
Efendim bugün e, burada şunu göreceğiz biz tabii ki de e, işaret dili olan, yani işaret dili şeyleri gelecek E, ve aynı zamanda da tekerlekli sandalyelerle de gelip izleyebilecekler.
Evet. Bu tarafta Sibel Hanım'a bırakıyorum sözü.
Evet, Sibel Hanım söz sizde.
Evet, Erişilebilir Her Şey aslında beş yıldır alanda tüm engel grupları için pek çok farklı deneyimi erişilebilir kılan bir sosyal girişim.
Mikrofonları biraz aşağı alalım. Heh.
Ee, sevgili Kalben'le de ikinci konserimizi yapacağız. Aslında erişilebilir konser ne demek? Biraz ondan bahsedeyim.
Tabii.
Biz burada sahnede canlı işaret dili ve canlı altyazıyla e, işitme engelli ve sağır, ikisi ayrı
Evet.
Hı hı.
kategorilerdir. Hem işitme engelliler hem de sağır bireyler için sahneye erişilebilir kılacağız. Hem de görme farklılığı olan bireyler için hem Kalben zaten şahane şekilde kendini ve sahnesini betimleyecek. Betimlemek ne demek? Farklı gören insanlar için sahneyi ve kendi kostümünü anlatacak. Hem de yurt dışında kullanılan bir aplikasyonu ilk defa Türkiye'de bu konserde kullanıp e, aynı anda kulaklarından an an sahnede Kalben nerede, nasıl onu takip edecekler.
Yo.
Bir de çantamız var.
Evet.
Çanta istiyorum. Ee, yine Türkiye'de ilk defa nöro gelişimsel farklılığı olan, yani epilepsi, otizm, Down
Hı hı.
Down sendromu.
sendromu gibi e, sesten, e, ışıklardan rahatsız olan misafirlerimiz için bir kitimiz var. Bu da aslında Türkiye'de ilk defa bu konser, bu çok değerli.
Süper.
Umarım kesilmez ve gösterirsiniz. Böyle Ses azaltıcı kulaklıklarımız var.
Tamam, şunu ben Heh, tamam. Wow.
Efendim.
Of.
Bir dakika.
Tamam, kalsın, alalım onu.
O
<laughs>
Bir dakika.
nazar değdi.
Olsun.
Oh.
Ee, ekipmanlarımız var. Türkiye'de ilk defa kullanılacak bazı sistemlerle birlikte e, farkındalığımızı burada göstereceğiz tabii ki de konser içerisinde.
Evet. Bir dakika. Ee, evet.
Kulaklıklarımız da burada.
Gözlüklerimiz var.
Evet.
Efendim takdim edeyim.
Çok güzel olmuş. Turuncu turuncu.
Şöyle gözlüklerimizi de takdim edeyim. Yani aslında burada yapmak istiyoruz ki istenirse, gerçekten istenirse herkes eşit şekilde müzik dinleme hakkına erişebilir.
Hı hı. Bu. Her şey. Hı hı. Wow, mükemmel bir proje. Biz de merakla bekliyoruz. İnanılmaz derecede büyük hazırlıklar yapılmış. Bugün de sahnede e, inanılmaz şeyler göreceğiz. İlk defa yapılan şeyler de var. Yine Kalben Hanım ilklere imza atıyorsunuz.
Vallahi erişilebilir her şeyle bu imzaları beraber atıyoruz. Ben tek başıma ne yapayım?
<laughs> Ee, bir de buradan ne diyelim ki erişilebilir konserler zor değil.
Evet.
Hı hı.
Hadi siz de yapın.
Hadi gelin gelin.
Hadi.
Biz de gelin, biz- e, buradan da duyurulur tabii ki de bu konserlerin fazlasıyla e, çoğalması da tabii ki de herkesin temennisi, dileği. Yine ilklere imza atıyorsunuz. İnşallah da devamı da gelir sizden sonra.
Böyle güzel insanlar böyle güzel hayatları yaşamak için kendilerini ortaya koyuyorlar cesurca. Biz sadece onların yanında yürüyoruz.
Hı hı.
Yapılacak tek şey de bu zaten şu an.
Biz de merakla bekliyoruz efendim konsere.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sahne sizlerin.
Teşekkürler.
Emeklerinize sağlık. Sağ olun gelip de bizi dinlediğiniz için.
Sağ olun.
Tatlılığa bak.
<laughs>
Öptürme şimdi. Hadi gidiyoruz.